Start recording. Okay, ne var? Aha. Zaten bıdık kıbıdık yerde başladım. <clears throat> Çık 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 çık. Ne burası? Herkese merhabalar. Ne bu ya? Ne yapıyorsun sen? RL Craft'ın ilk bölümüyleyiz. Bundan önce bir tane çekmeye çalıştım ama baktım beceremedim. Sonra sıfırdan şimdi tekrar başladık. Durum şu. Öğrendiğim şeyler. Abi gravel bulunca topluyorsun bunları. Bunlar lazımlık malzeme. Bir de çömelerek toplanıyor. Öğrendiğim en basit şeylerden birisi bu oyunla alakalı. Ejderha görünce kaç, nymph görünce yanında otur. Köylü görürsen mutlusun. Bu kadar. Yetiyor. Aha, Flint de çıktı birinden, iyi oldu. Bu kadarıyla bir yarım saat oynadım. Şimdi bakalım. Şurası çok hoşuma gitti. Her neyse tam da kurulmak da istedim ama etrafında da hiçbir şey yokmuş. Lan lan. Tam saldım. Tamam. Kuşlar uçuşuyor. Hiç hiç bulaşmak istemiyorum. Şuradan devam edeyim ben ufaktan. Bakayım tatlış mı tatlış bir inek. Burada da bir tane daha var. Daha fazla kalım etrafta. Çok güzel bir tane daha var. Şunların ne olduğunu çok merak ediyorum. Geçen yaptığımda bir gitmeye çalıştım. Şeyler ne onun adı? Denizde yarı kadın yarı balık. Neydi onların adı ya? Deniz kızı. Evet. Deniz kızı ardımdan ısırdı. O yüzden gidemedim. Hazır bu bir de yakınmış. Orada ne var? Al işte ya bak gene varlar. Aa, ta buradan çekiyor bir de. Dur yapma dur. Dur dur. Şuna gitmek istiyordum ben ya. Vallahi bunu istiyorum. Çok da merak ediyorum. Allah seni inandırsın. Ya bir dur bir. Hayır. <laughs> Bir dur bir, istemiyorum. Acaba yok mu bundan kurtuluş ya? Yok. İşte bu adam olacak. La bir dur. La bir sal beni. Sal beni. <laughs> İstemiyorum. Vallahi ısıracağım bak. Sal beni. Çekemiyorsun da zaten. Mal da yine. Sal beni. Adam böyle yerler. Allah'a emanet. Yeter artık. Ne ya bunlar? Orada bir şey var. Bana geleceğini, gelmeyeceğini ümit ederek şuna bir çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum. Tamam. Çok da suda kalasım da yok. Bu şeyden korktum bir tık ama. Kaçarım. Kaçtım. Kaçtım. Neymiş o? Salın beni bir ya. Salın beni ya. Şuna bak ya. Ta nereden çek. Tamam. Fena almayayım. Bir başlangıç, kurtlar direkt saldırıyor mu? Hiç bilmiyorum. Oyun hakkında bilgim sıfır olmasa da neredeyse sıfır. Neymiş burası? Neymiş burası? Bu ne ya? Mushroom. Aa, neymiş? Çok irdeleyesim yok. Aa, bunlar da mı gravel?
Bunlar da gravel çakıl mı da varmış. <clears throat> Tamam, buradan baby Aerosaur. Hiç kimseye bulaşmak istemiyorum. Ben hadi köy neyin bulsak çok mutlu olurum. Çok ineklerin yaşadığı yerde çok bir sıkıntı olmayacağını düşünerekten şuraya bir dal. Yani şurada yok mu hiçbir şey ya? Hiç de bir şey yok. Ne işte bu ya? Bana böyle barışçıl şeyler... Barışçıl dedim ya. Ney? Dön bir arkana bir bak şuraya. Aa!
Aa! Onları kim koydu?
Aa! Uçuyor bir de. Aa, ejderha da var. Suya da düştüm. Hiç suda da kalasım yok. Çık çık. Ne oluyor? Ya sal beni. Suya mı gireyim illa? Ha? Ne yapacaksın? Geleceksin buraya da.
Tabii efendim.
Geleceksin buraya da geleceksin. Tamam. Neydi bu? Ne yaptım? <laughs> Ya bari dibinde. Dibinde, yeryüzünde de o. Bak ne o? Bak bak bak. Gördün mü? Hayda. Hayda. Nerede? Nereye gideceğim ben? Ölsem mi? İnat ettim. Şuna varsam aslında yaşarım. Gemi batığı da varmış oyunda. Bakayım şöyle. Da kötü bir şey yok gibi ya. Hayır bak. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Çekme. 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 Ya ne var? Ne var? Ne var?
Kurabiye var, simit var.
Vallahi yeter artık. Kaç oldu? Kaç oldu? Çekemiyorsun da zaten. Sal beni. Sal beni. Hiçbir şey yok. Oyun bir tık ürkütücü olabilir ama iyi, buralar en azından temiz. Ne yürüyor? Suyun altında da yürümezsin. Tırman ki tırmanıyorsun ha vallahi. Yanan zombiler mombiler var. Tamam. Şuradan nefes al. Tamam, çok güzel. Neyin sesi geliyor ya? Bir kere daha almasaydım nefesi iyiydi. Hipotermi tabi geçirirsin abi. Çıkıyor sudan, çıkıyor sudan, çıkıyor sudan, çıkıyorsun. Çıkamıyorsun. Sudan çıkamıyorsun. Çıktık. Üşüme. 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 Şurası ya. O. Ne işte ya, işte canım ya. Bir can bas, bir şey yap bana ya. Bunu da öğrendim bak. Bir de bir böcük var. Ne yapacağım ben bunları kırsam? O ayda gördüm. Oku da geldim, duydum. Burası sıkıntılı bir yermiş gibi bir tık ya. Ben buraya gel. Abi öleyim ben. Öyle buraya doğru şuna gidersem belki bir şeyler yaparım. Hop. Allah'ım, yeri katlı bir spawner var burada da. Aa, bu mu? Bu mu sıkıntı? Yok yok, gelme. Ne oldu? Hipotermi. Çok mantıklı. Gelme. Aa, vardım vardım. Şurası şurası. Ya deniz kızı var orada da ya. Yarı canına varırız bence ona. Yine çekemedin. Adam böyle yerden çıktık mı gerisi kolay mı? Oradan çıktığımızda gerisi kolay mı işte. Ne oldu? Hipotermi. Öf.
Ne bu? Aa, onlar insan evladı mı? Ben buraya gider bakarım. Ne yapıyorsun lan? Ana bir sürüler hem de. Ben buraya gider bakarım. Burada ne varmış ya? İyi, gitmeme gerek de kalmadı gibi. Tamam. Yer yok ki. Oha, tam da neymiş diye bakacaktım sana. De gör, çok güzel. Çok. Arkamda bir şey duydum. Ama bunun içine giremiyorsam ne anladım? Burada ışık gördüm de dönerken etrafında. Heh, ev mi o, ne o? Şey oluyor bana. <laughs> Bu kadarcık olamaz ya. Yani bu kadar. Akrep bu ne? Allah'ım bana gelmiyor değil mi? Şunları bir toplayayım, lazım olur bunlar, biliyor musun? Ne bu böyle ya? Büyücü. Yo, bu ne lan, hareket ediyor. Tüh. Bir rota çiziliyor. Şuradan böyle gidiyoruz gibi. Oradan da gidemeyeceğim gibi ya, tüh.
Alanya'ya küçüktüm, ufacıktım.
Ne oldu? <sighs> En azından enlemsel olarak kuzeye düştüğümüzü hissettiriyor oyun. Bir dur. Bir dur. Gözünü seveyim, bir dur. Bir dur. Gözüm falan da kararıyor. Yapma. İşte böyle kaçarlar. Hop hop. Adam olacaksın sen. Nişan alma süresi de var. Ne bu? Oo. Kim yapıyor bunları? Vallahi ağlayacağım. Az kaldı ya. Of. Zeytin düştü. Tamam. Raymayı da aldım. Tamam. Fin. Hele patlamıyor bu. Kırabiliyoruz mu mesela ya? Tabii. Üşümen kadar doğal bir şey yok şu an burada yani. Ne oluyor? Ne oluyor? Kör oldum. Ama nasıl körlük? Nasıl körlük? Vuruyor hala bir de. Vurma. Bir durun bir. Hala bir şeyler. Hala. Gelene vur. Sen ölmek için gelmişsin bu dünyaya, tamam. Yaratığın üstüne doğmasaydık. Üstüne doğ. Suya doğ. Oh, oh. Oyun bana sonunda oyun bana yürü ya oyuncu mu dedi? Allah'ım, koyunu kuzusu bile var, keçisi var. Bomboş, bomboş. Small me. Git buradan. Sus. En sonunda üşüme yok. Aman tipe bak. Bunlar da mı varmış ha burada? <laughs> Bir köylü neyin bir şey olsun da bir. Ne kadar güzel. La tavus kuşu mu? Yoksa şey mi? Gulu gulu. Neydi gulu gulu? Hindi. Hindi mi? Hindi vallahi. Evet. <clears throat> Evet.
Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş?
Hop.
Tamam, mesela gitme. Tamam. İyi, oyunda yön işaretleri var, en azından işe yarıyor. Şöyle. Ha, Allah'ım daha kurulamadık. Ne varmış buranın altında? Su. Nasıl şaşırdım, nasıl şaşırdım. Ver. Şöyle bir köylü neyin bir şey. Neymiş şu güzel şey. O ayda Allah'ım orada hareket eden. Burada da bir devam var. Ben buna bir gideyim, buna bir gideyim. Çok da kaybedecek bir şeyim de yok. Ne bu? Kanat çırpma sesi duyar gibiyim. Çünkü kanat çırpma sesi duyuyorum buradan. Hayda. Bu neymiş? Yaşamadık mı burada? Üf. Burayı bir ışıklandırsan var ya. Chest var. Chest var. İnanıyorum ki oyunun yapımcısının bu kadar kötü bir insan olmadığına. Yani onu oraya koyup bize gel su verme o kadar da değildir yani. Yeter. Oyununda oynayalım. Yok. Ne oldu? Git git. Ana. Şey demiyor. Ne kadar canım var acaba? Tamam. Bu hiç yemesem de olacak bir hasar yedim. Salak. Önce adam. Aa, yok yok. Hiç hareket etmeyeceğim. Hiç hareket etmeyeceğim. Başka bir yere dön be güzel abim. Şunların içine bir baksaydım ya. Bana bunlar lazım çünkü başka bir şey değil. White Wool, Apple, Enchanting. Daha güzel şeyler de çıkabilirdi gibime geliyor ama zorlamadık mı bir tık? Gerekmedi mi? Tamam. Şimdi oraya atlarım. Şunu aldım mıydı? Oradan uçarım.
Tabii efendim.
Sana bir göz vermişler. Hiçbir işe yaramıyor, haberin olsun. Geçtim artık. Sen iyi korumuşsun bunları burada bu saate kadar. Allah'a emanet Cyclops abi. Şş. Şş. La. Hiç. Allah, hiç işime gelir vallahi. Hah. Aynen aynen, sen koyunları ye aynen. Aynen aynen aynen.
Tamam tamam.
Tamam, bu iyi oldu. En azından yemeğimiz var. Wool var mesela. Yatak neyin yaparız, bir yerde yatarız. Bunlardan stick düşüyordu değil mi? Ben düştü. Yok mu hiç buralar? Benim güzel abim. Gravel'ım yok bak. Şurada bir yer su mu, aşağı ineyim. Ama bu da suymuş. Tamam atla. Cübidik. Bir sürü düştü, bir sürü. Hiç güneş görmüyor ki güzel abim buralar. Sıfır. Şu güneş gören, bak güneş gören dedim. Tam da şurası ne güzel. Bura ne güzel. Aman. Buraya yamansam. Burada bunları açarız. AVM inşa ederiz buraya. Tamam. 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 Burayı ha, flint shard yapmam lazım. Yağmur yağıyor. Şansıma tüh, ev yapamadım.
Bu ne, bu taş değil mi işte? Kıramıyorum buraya. Taş değil. Taş değil. Şöyle artık taş geldi de bana. Taş tam da diyor böyle şey yap yol. Ne yaptım ben? Ya hayır ya. Hiçbir şeyimi de kaybetmek istemiyorum, Allah seni inandırsın. Yakarım burayı. Yemin olsun yakarım burayı, beni delirtmeyin. Tüh ya. İşte beklemiyordum böyle bir şey. Nereden gel? Şuradan geldik. Tüh şimdi neyin? Gravel. Allah'ım 2 gram gravel topladık, onu da kaybedeceğim. Tam da buradan gel. Okçu yoksa kaçtık. Yani şansıma tüküreyim ya. Taş aradım bir tane, çok mu ya? Taş lazım. Yere vurabiliyor muyum? Allah'ım ulan şimdi taş bakayım şuralarda hiç. Ah. Ya hayır hayır, bir dur bir dur bir dur bir. Git git. Hayır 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 hayır. Vallahi ısırırım seni. Ne oldu bana şimdi ya? Tövbe ulan, korktum da. Hayır ya. Dur vurmayın, vurma. Ne vuruyor bana?
One eternity later.
Yeter! Yeter! Gerçekten yeter! Yardım!
Çok güzel. Ne yaptık? Lütfen. Korkusuz öleyim. Ölmesem mi yoksa?
Amadım, bemedim, cemedim, demedim. Bitiyor ver lan.
Ya ne oluyor? Tamam, öğrendim. Lazım da bir tane atmak çünkü. Her an gerilim anlasın. Her an. Ne bu ses sürekli ya? Sen geçsem.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Köy buldum. Yanıyor. İzin vermem. Bırak lan. Şunu da al. Yanma. Yanma. Köyün ne kadar önemli olduğunu şimdi anladım. Dur yapma. Yapma. <laughs> Bana doğru koşuyor. Ya hayır hayır. Gözünü seveyim. <laughs> Bu da mı köy? Bu da köy. Ben gidiyorum. Ne? İnsan mı? Yeter artık ya. Kaktüslerin şekline Allah'ınsa hareketlendi bu. Hep mi hareketliydi? İşte öyle koyan aklınıza tüküreyim ya. Allah'ım şurayı ölümsüz atlatırsan. Şuraya vardırmaz ki bu oyun beni. Nereden gideceğim? Şöyle gider miyim? Öyle giderim ben buradan. Dümdüz. Dümdüz. Kedi neyin var işte. Allah'ım peaceful moda geldim. Barışçıl bir şeydeyim ha. Köy. Köylü. Duydunuz sesleri. Duydunuz. Başlangıç. Çok güzel. Müthiş. Hala deniyoruz. Ah. Ah, ah. Kimseye kışıt demedim. Gözünüzü seveyim.
Beni bir salın, bir köye gideyim al. Mesela sen bana mı geliyorsun? Suya da girebiliyor musun sen? Giremiyorsun. Ne artistik yapıyorsun o zaman? Mal şöyle, yok öyle olmaz. Suya yakın durayım, suya giremiyorum. De bu at mat var Allah'ım. <gasps> Balayank neymiş ya? Allah'ım. 50 kare yürüyemedim ya. Ya ne gördüm ben şimdi durduk yere? Ne oluyor? Ne oluyor? Dur. Aa, üstüme üstüme atlıyor bir de. Efendim farklı bir dibinden. Aa, hiç güzel değil. Durun geliyorum. Öldürün diye geliyorum. Köy yok değil mi etrafta? Şurada dikkate değer. Şurası denemeye değer. Hadi. Hadi. Tatlı güzel. Yaratık yok. Bunlardan bir şey alabiliyor muyum? Hiç öyle bir mekanik olur.